Artan işsizlik, yoksulluk, güven
Mersin'de Kamu Emekçileri Konfederasyonu'na bağlı sendikaların üyesi kadınlar, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü öncesi hafta boyunca imza atacakları programı kamuoyuyla paylaştı.
doğayı talan ediyor. Kadınları, çocukları, emekçileri, halkları.
KESK Şubeler Platformu adına açıklamayı Sağlık Sen ve Sosyal Hizmetler Emekçiler Sendikası Mersin Şube Kadın Sekreteri Filiz Çelebi yaptı. SES Mersin Şubesi'nde yaptığı açıklamada öncelikle kadınların yaşadığı sorunlara değinen Çelebi, artan işsizlik, yoksulluk, güvensizlik, çalışma ve şiddetin kadınların yaşamını her geçen gün daha da çekilmez kıldığını kaydetti. Tüm bu saldırılar karşısında bugün tüm dünyayı kadınların kesintisiz süren sınırları aşan mücadelesinin, ataerkinin temellerinin güçlü bir biçimde sarstığını da dile getiren Filiz Çelebi, 25 Kasımlardan 8 Mart'lara her türden eşitsizliğe karşı onca yıldırmaya ve otoriter rejimlerinin baskılarına rağmen daha fazla kadın eşitlik ve özgürlük mücadelesi için örgütlendiklerini söyledi.
Artan işsizlik, yoksulluk, güvencesiz çalışma ve şiddet biz kadınların yaşamını her geçen gün daha da çekilmez kılıyor. Ataerkil kapitalizm krizde, savaşlar çıkarıyor, doğayı talan ediyor, kadınları, çocukları, emekçileri, halkları her geçen gün artan sömürü çarkının içine çekerek <clears throat> krizden çıkmaya çalışıyor. Bunu yaparken de ataerkil sistemi güçlendiren politikaları bizlerin bedeni, emeği, kimliği üzerinde tahakküm kurmanın aracı olarak kullanıyor. Bizleri kuluçka makinesi, ucuz ve güvencesiz iş gücü olarak görüyor. Ailenin ve sermayenin ücretsiz ev ve bakım emeğini bizim üzerimizden karşılıyor. Bize dayatılan yaşam, kazanımlarımız iktidarın bekası için tehdit olarak görülürken her gün en az 3 kadın erkek şiddetiyle katlediliyor. Erkek yargı kadın katillerini cezasızlık politikalarıyla koruyor. İktidar tüm